Gökhan sağ ayağında niye veriyorsun topu canım benim? Hayatının kurtarışını yaptı Radu. Hayda. Bir pozisyon vardı hatırlarsınız. Volkan Demirel penaltı kullanmıştı. Çok dalga geçilmişti filan. Joseph, her bölüme başlamam bir başka sorun ya. Evet arkadaşlar, Türkiye milli takımından teklif geldi. Karagümrük mü yanacak yoksa Beşiktaş mı? Merhaba arkadaşlar, FIFA 21'de yepyeni bir Beşiktaş kariyer bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün kaçıncı haftadayız? 25. haftadayız. Ligde sular ısınıyor. Biz 57 puanla lideriz. Galatasaray 50 puanla ikinci. Geçtiğimiz bölümde Galatasaray ve Fenerbahçe gibi kritik maçlar oynadık ve o maçlardan sağ çıktık. Tabi Hatay maçını es geçiyorum, onu hiç hatırlamayalım. Kötü bir Hatay maçı oynadık. Bu bölümde önümüzde Yeni Malatya deplasmanı var. Onlar kaçıncıymış? 10'uncuymuş. Geçen bölüm transferleri de hallettik. Bu bölüm artık hız kesmeden devam ediyoruz. Şöyle bir takvimi göstereyim. Yeni Malatya, Denizli, sonra kupa maçı var. Kupa maçlarını belli bir yere gelene kadar atlayacağım genellikle ya da önemli bir sıkıntı yaşamazsak. Sonra Ankaragücü, Antep, Sivas ve Karagümrük yine kupa maçı var. Yani önemli maçları atlattık gibi geliyor Fenerbahçe Galatasaray maçlarını. Bundan sonra işimiz biraz kolay olabilir diye düşünmekteyim. Belli de olmaz tabii bu işler. Maç 90 dakika, lig kaç hafta? Çok hafta. 40 hafta. Vida cezalı ilk maçtan Popov devreye giriyor. Ve bu maçın kadrosunda yer alıyor. Takım kadromuz bu şekilde olacak. Yeni Malatya deplasmanında. Hızlı simüle ediyorum. Yeni Malatya mı? Beşiktaş mı? 2-0'lık galibiyet geldi. N'Koudou ve Jonathan David golleri atan isimler. Bayağı iyi oynamışız. Puan durumu burada. 26. hafta kiminle oynuyoruz? İç sahada Denizli ile oynuyoruz. Bu maçı da simüle edeceğim. Takım biraz da yorulmaya başladı. Atiba 74'e düşmüş. Yine Popov'u bir deneyelim bir maçta. 2-1'lik galibiyet. Valentin Rozier maçı çeviren adam olmuş 46'da. Geldik Karagümrük maçına. Bir simüle edeceğim maçta. Kupa maçlarını genellikle simüle edeceğiz. Hatta bu maçta rotasyonlu bir kadroyla çıksak daha iyi olur diye düşünmekteyim. Ghezzal'a bak, hem orada oynuyor, hem sağ kanatta oynuyor, hem de ofansif orta sahada hiç uyarı vermeden oynuyor bir de. Bugünün rotasyonlu kadrosu bu şekilde. Hadi çocuklar, rotasyonlu 0-0 kaldık Karagümrük maçında. Bu da demek oluyor ki deplasmandaki maçı oynayacağız. Geldik 27. haftaya. Ankaragücü Beşiktaş. 18.ymiş Ankaragücü. 3-1. Jonathan David 2 tane. Oliver, Bernard, Mensah da bir tane atmış. Yetti bize.
Şunu da söylemek lazım. 66 puana yükseldik. Şu ana kadar aradaki uçurum hiç bu kadar olmamıştı. Galatasaray yense bile 10 puanlık bir fark oldu. Bu sefer de 20. konuk ediyoruz. Bu bölümde birazcık simülasyonları arttırdım. Çünkü artık hedefe çok yaklaştık. Fark da giderek açılıyor. Böyle olunca da mecburen bu maçları geçiyorum. Çünkü kafa artık bir sonraki sene gideceğimiz Şampiyonlar Ligi'nde. Bence oraya gitmemiz lazım bir an önce. Ve bu bölümün ilk oynayacağımız maçına geçeceğiz. Sivasspor'u kendi evimizde konuk ediyoruz. Puan durumu bu şekilde. Adım adım şampiyonluğa gidiyoruz. Bugün Beşiktaş kadrosu böyle olacak. Takımıma güveniyorum. Rıdvan 66 artı 5'miş. Güzel, güzel gelişmeler. Beşiktaş Sivas maçı başlıyor. Maç başlamadan önce bir istatistik gösterdiler. Jonathan David 30 maç oynamış şu ana kadar. 39 gol. Adam makina makina. Bir adet makinaya sahibiz. Gökhan Töre. Gökhan <laughs> sağ ayağında niye veriyorsun topu canım benim? Traore. Traore hala onda top. Traore. Caner Osman Paşa. Fajr. Kayode. Vladimir. Kayode. Fajr'la oynadı. Yasin Öztekin sağ tarafta topla buluştu. Yasin verdi pası Vida. Atak devam ediyor. Vladimir. Şimdi Vida kaydı. Müthiş geçti Vida'yı Radu. Radu. Harikasın Radu. Traore. Korneri kullandı. Kafa. Tekrar kornere. Jonathan David. Traore bir ortada. Kafa vuruşu Radu. Radu yavaş yavaş Beşiktaş'a ısındı mı dersiniz? Belki de. Rıdvan. Rıdvan götürüyor. Rıdvan verdi pası N'Koudou'ya. N'Koudou. Klasik kanat oyunumuzu yapacağız. Jonathan David'den N'Koudou'ya müthiş pas. N'Koudou harika bir çalım attı. N'Koudou nereye pas? Nereye pas? N'Koudou yani o çalıma o değmedi ve Kayode. Kayode. Tek başına Kayode geliyor. Golü de atıyor. Bir kontra atak Sivas önde. O hata bitiremedik ya. Sonucu bu şekilde oldu. Sivas tabi ivmeyi de aldı. Abi her ilk ya bölümün ilk maçında ben yenilmek istemiyorum ki. Traore iyi çekti. Yıktılar defansı. Radu. Hayatının kurtarışını yaptı Radu. N'Koudou aldı topu. N'Koudou. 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 N'Koudou güzel geçti. N'Koudou soldan götürüyor N'Koudou. N'Koudou şimdi verdi. David.
Hayda. Oynadı. Joseph indirdi. Ljajic o da indirdi. Uf, nasıl bir hız. Mensah kendisinde olmayan bir hıza ulaştı bir anda. Ljajic'le devam ediyoruz. Adem Ljajic. Güzel pas yolladı. Joseph aldı. Joseph karşı karşıya. Ya hiç taca atsaydım. Bir pozisyon vardı hatırlarsınız. Volkan Demirel penaltı kullanmıştı. Çok dalga geçilmişti filan. Joseph öyle bir ayakla vurdu. <laughs> Diğer tarafa dönmek istiyor. Gökhan harikasın Gökhan. O nasıl bir giriş? Gökhan bir güzel orta. Bir güzel orta Gökhan, bir güzel orta ya. İstediğimiz tek şey bir güzel orta. Gradel. Neyse ki döndüler. Çabuk döndüler daha doğrusu. Kone müthiş pas attı. Traore. Radu. Jonathan David. David. Git dedim. Abubakar. Abubakar. Olmadı. Atiba 1-1. Atiba Hutchinson. Bunda istediğim şeyi yapamadım, o da gol oldu. Ben oraya atmadım aslında. Ben kafada Jonathan David'deydi top. İyi pas olmuş ama. Atiba beraberlik geldi. Vodafone Park'ta. 1-1 bitti maç. Beraberlikle başlıyoruz oynadığımız maçlara. Her bölüme başlamam bir başka sorun ya. Anlamadım gitti. Karagümrük deplasmanına gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Türkiye milli takımından teklif geldi. Nasıl reddedeyim, nasıl reddedeyim? Ve kabul ediyoruz. Hoca artık Türkiye milli takımında. Karagümrük deplasmanına tam kadro gidiyoruz neredeyse. Böyle oynayacağız. Önemli bir yerdeyiz. Karagümrük'teyiz. Bugün Karagümrük mü yanacak yoksa Beşiktaş mı? Zukanovic kupada Mensah'ın baskısıyla başladık. Mensah güzel pas. Offside, offside, offside. İyi oyuncular aldılar. Jonathan David. Maçta şu ana kadar yok gibiyiz. Varlığımızla yokluğumuz bir. Gökhan. David'e de kaç dedik. Gökhan. Bir de orta yaptı. N'Koudou'dan kontrol, vuruş. Kaleci. Gökhan yaptı ortayı. Kafa vuruşu. Bir korner daha. Verdi pasını Gökhan'a. Gökhan Töre. Gökhan. Şimdi iyi geldik. Verdi de pasını. Mensah. Direkten döndü. Plase direkten döndü. N'Koudou aldı şimdi topu N'Koudou. Top kaybı. Salibur 22 metreden friki kullanıyor.
Nere nere nere? Vuruş da geldi Radu. Paletse. Biglia'ya, orada boşluk var. Hoca offside demedi. Salibur geliyor. Salibur. Rıdvan dokundu. Altınay. Pas. Güzel. Sobiye attı. Karagümrük öne geçiyor. Sobiye. Eyvah eyvah. Kupada Fatih Karagümrük önde. Bir daha izliyoruz. Sobiye sağından aldı. Solunda tuttu. Sol ayağıyla vurdu. Josef pası verdi Gökhan'a. Gökhan. Gökhan Ljajic kaçtı. Ljajic güzel daldı. Adem Ljajic girdi içeri. Ljajic verdi. Kafa. Adam fazla gitti. Atiba. Güzel kaçtı. Atiba. Abubakar aldı. Abubakar, Atiba aradan geçti. Atiba 1-1 oldu. Tur mu geliyor? Atiba Hutchinson. İşte bu. İşte bu kadar. Atiba bu bölümü sürükleyecek mi? Ne yapacak acaba? İki kişi arasından sıyrıldı böyle. Aradan iyi kaydı orada. Kaydı geçti resmen. Aktı adam, aktı. 1-1. Sanki onlar yeniyormuş gibi oyunu başlatmadı ama maç 1-1 bitti, turladık. Evet, 30. hafta Antalya deplasmanındayız. Takımda biraz yorgunluk var ama yine yorgun olsalar da çoğu oyuncuyu değiştirmeyeceğim. Birkaç tane ufak tefek değişiklikler. Hasic bugün oynayacak. Ghezzal oynayacak. 2 haftadır müthiş performans gösteren Atiba. Gerçi 4 oyuncuyu birden değiştirmiş olduk bu arada. Bir de Abubakar'ı koyalım madem öyle. Takımımız görüntüde, Antalya'ya gidiyoruz. Antalya Beşiktaş maçı başladı. Adam topu kontrol edemedi maçın başında. Podolski, Hamilton, Hutchinson. Hutchinson. Bugün iş sende Atiba. Götür be, git be Atiba dedik. Abubakar pas vermekte çok zorlandı. Podolski Orgill'le oynadı. Orgill Antalya'ya mı gitmiş? Hakan Özmert. Şimdi soldan Serdar'la geliyorlar. Serdar çekti. Serdar ortaya döndü. Hakan. Vida. Güzel müdahale. Hasic'e verdi. Aydın Hasic. Abubakar. Abubakar şimdi Hasic'e. Çok güzel bir pas. Aydın Hasic. Gidemedi ama Abubakar. Olmadı. Hasic yetmedi. Gücü yetmedi. Dokunduk. Müdahale geldi. Rıdvan. Hocam faul faul. Bu faul olması lazımdı. Endinga. Hakan Özmert. Oo, müthiş kontrol Radu. Süpersin Radu.
Son dönemde toparlayan bir adı var. Onu söylemek gerek. Orta geldi. Karşıladık. Hasic. Atiba. Abubakar'a çok güzel pas attı. Abubakar vuruş geldi. İnanılmaz bir dönüş. Direkten. Çok güzel vurdu Abubakar. Tabi biraz daha mesafe vardı. O da bir gerçek ama. Hocam offside yok mu? Offside yok mu? Bu toplar hep böyle oluyor. Direkten dön. Sonra gol atsınlar kontra atakta. FIFA'nın yeni işleyiş stili. Kontrada vurdu Antalya bizi. İlk golleri bugün yiyoruz. İlginç geçiyor maçlar. Başlarken Adem Ljajic oyunda. Ghezzal. Ljajic'e güzel top. Ljajic. Ljajic. Aradan Abubakar'a. Vincent Abubakar. Karşı karşıya beraberlik geldi. Çok erken geldi beraberlik. Abubakar. Ljajic adam girdi an oyunu değiştirdi ya. Müthiş. Vincent Abubakar. Devamı gelsin diyoruz. Galibiyet istiyoruz Antalya'da. Bofen çaresiz. Antalya oyunu başlattı. Baskımız var bu arada. Podolski. Kim? Joseph gitti, aldı topu. Süper. Abubakar. Atiba. Abubakar çekil dedi. <laughs> Ljajic'le yani gerçekten kötü pozisyon oluyordu. Atiba karşı karşıya vurdu Bofen. Oha, füze atsaydı. Takım arkadaşına böyle bir pas. İlginç. Şimdi topu indirdik. Atiba açılsın. Atiba verdi pası. Ljajic. Ljajic götürüyor. Ljajic vur. Son anda kaydılar. Müdahale geldi. Atak devam ediyor. Popov aldı topu. Popov hiçbir şey yok. Hocam hiçbir şey yok. Ghezzal. Ghezzal verdi. Ljajic. Ljajic şimdi aradan Atiba'yı gördü. Atiba açılsı karşı karşıya. Atiba vurdu. Kaleci çıkardı. Dönen top. Sonda o yavaşlık olmasa Atiba o golü attıydı. Ghezzal. Ghezzal güzel oynadı. Ljajic verdi pası. Atiba. Atiba. Top kaybı onlardan. Bir atak şansı daha. Şimdi Ljajic solda. N'Koudou var. N'Koudou. N'Koudou vur. Defans. Sürekli vuruşlar birine çarpıyor. Ghezzal. Abubakar. Döndü rakipten Abubakar. N'Koudou'ya. N'Koudou. Ljajic güzel çekti. Ljajic vurdu. 2 oldu. Adem Ljajic. Maçı değiştiren adam. Ljajic.
2-1. Bir daha izliyoruz işte. Çok zorlandık. Ama Ljajic bitirdi. Güzel gol. Ljajic bu işleri çok güzel yapıyor. Uzaktan güzel vuruyor gerçekten. Ghezzal'a verdi. Ghezzal. Çıkmadı oradan top ama bizde hala. Abubakar. Abubakar Atiba ile oynadı. Atiba. Atiba vur. Atiba 3 oldu. Atiba. Hutchinson. Bitti dedi maç. 3-1. Bugün inanılmaz gol attı ya Atiba. İşte bu kadar be. İşte bu kadar. Atiba. Hutchinson. Git dedik Ghezzal. Aradan geçmedi ama. Bofen. Ne? <laughs> Bak el mi? Ya ben bakmıyordum bile oraya. Kudryashov. Uzun oynadı. Ya hocam bitir artık. Galibiyet Beşiktaş'ın. 31. hafta son sıradaki Kasımpaşa ile oynuyoruz. Hızlı simüle ediyoruz tabii ki de maçı. 3-0 Abubakar, Valentin Rozier ve Jonathan David. 32. hafta 19. Erzurum deplasmanındayız. Bu maçı da simüle ediyoruz. 1-0 zor olmuş Jonathan David. 8 şut var. Bir tane atabilmişiz. Değil sağ olsun. Tam olarak bölümü burada bitiriyorum. 2 tane milli maç yapacağız bir sonraki bölümde. Türkiye bu arada 14 puanla lidermiş şu an grupta. Bazı sakat oyuncular vardı. Onları getiremedim. Bunu bir sonraki bölümde öğrenirsiniz. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.